Evet dostlar, hayırlı sabahlar. Ee, yine bir av videosuyla sizlerle beraberiz. Şimdi Salim abi almaya geldik. Sabah biraz erken. Salim abinin hiçbir şeyden haberi yok. Adamcağızı uykusundan ettik. Vallahi güneş var ama ben şayet e, üşüdüm. O yüzden montumu üstüme giydim arkadaşlar. Bayağı serin. Güneş olmasına rağmen sabahları üstünüzü biraz böyle balığa giderken kalın giyinin benden demesi. Bakalım. Dükkana gideceğiz. Oradan Fatih arkadaşımızı alacağız. Ee, gelen dostumuz arkadaşımız olursa sabah onu da alacağız. Hep beraber şöyle güzel bir av videosu yapacağız yine. İnşallah güzel geçer. Orada tutup pişirip yiyeceğiz. Niyetimiz bu yönde bakalım.
Salim abi aldık. Fatih arkadaşımızı aldık.
Şimdiden bize rastgele dostlar. İki kişi bizi ekti. Ali ile Tuğrul. Buradan onlara da selam olsun. O, o.
Hayda.
Evet gençler, rastgele diyeceğim ama deniz derya olmuş burası.
Yok ne rastgelesi. Tabii canım. Çok çekilmiş.
Şuraya bak ya. Oo. Evet, ayakta durabilene aşk olsun. Hanginizin ayak numarası büyük gençler?
Felaket.
İlk ayak atan sizsiniz buraya.
Acayip kötü. Şu an rüzgardan çekemiyorum, biliyorsun değil mi?
Ben elimi koydum, çekerim ben. Usta profesyonel. Bu nedir ya? Utanmadın mı anları tutmaya? Evet, herkes takım bağlıyor. Sıra bizde. Evet dostlar, takımımızı hazırladık. Haydi bize rastgele.
Oğlum bu ne lan? Kasırga var ya burada.
İn aşağı, aşağısı iyi.
Kanka sizin bir dünya suyu kaldı oğlum ya. Siz de sokma durmamışsınız ya.
Oğlum daha dur balık tutmaya geldik buraya. Sen sokma mı? Az balık var mı? Vallahi çıkaramıyorsun balık. Oo, bak lan. Oo, balık başı ne yapıyor? Bravo be.
Baksana.
İster miyim? O baba. Ay maşallah. Ay. Sen
Ha ha ha.
böyle böyle acem çekiyor.
Ha.
Aha, ho, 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 ho.
Aa bak bak Bayram bak. Bala bak bala. Hayvan çıktı. Ama yani orada mı bulur? Burada bir tane aldın sen. Burada kaç tane? Aha.
Ho, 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 ho.
Vay maşallah.
Ho, ho.
Ha? Kalamayı aldın mı kalamayı?
Evet. Evet, Salim abim kaptı balığı, geliyor.
Samet Bey balığı kaptı. Rastgele kardeşim.
Geliyor, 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 geliyor. Haydi bakalım Salim abim. Oh. Hadi bol şanslar.
Şimdi Fatih çok fena kızdı. Balık tutamıyorum abi dedi. Şimdi bana bana takım bağla abi yap dedi.
Oltayı kırmak üzereyim ya.
Ben bu balığı yakalayacağım dedi. Şimdi takım bağlayacağız Fatih'e.
Evet, Murat abi bize takım bağlıyor.
Yanaşıp gösterelim böyle. Stoperi ilk önce misinamıza aldık. Şimdi şimdi levre turnaya gittiğin için senin misinan ip.
Evet.
Ondan sonra bunu buradan geçireceğiz. Bak şimdi nasıl keyifli balık yakalayacaksın.
İnşallah.
Umudum yok diyorsun hala Fatih. Yani ben yapıyorum bu takımı ha.
Sen o, o takımı ben bağladım. Bu takımı sen bağladın. Bakacağız.
Ben balık tutar diyorsam tutar Fatih.
Sen öyle diyorsan öyledir abi.
Şimdi bir tane küçük fırdöndü lazım bize. O da burada vardı. Aynen. Şimdi fırdöndüyü niye koyuyorum biliyor musun?
Niye abi?
Sence niye? Alta ince misine bağlayacağız. İple tutamayız balığı. Şimdi bak. Bu tamam mı? Tamam.
Şöyle bir tut abi, bir gösterelim.
Şunun şekline bak. Şu şamandıraya bak. Senin taktığın şamandıraya bak. Allah'ını seversen. Öldürdün beni Fatih. Tek kanca mı çift kanca mı?
Çift kanca olsun abi.
Karışır ama bak. Tek kanca biraz daha rahat oluyor.
Öyle mi? Tamam, o öyle olsun.
Şimdi sen abi alışacağım alışacağım diyorsun ya. Sekiz.
Ya ilk, ilk defa geldiğimiz için çok normal. Normal bir şey daha.
İyi de rüzgar varsa şansımız ha.
Rüzgar sabahkinden biraz daha az. Sabah daha güzel esiyordu. Benim şansımaymış ya.
Öyle oldu biraz. Bak şu kadar bir paça bağlayacağız, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi şu artanlar var ya, şunları fazla dibinden kesmeyelim. Az açık bırakalım ki ola ki kayar mayar. Evet Fatih, takım hazır.
Takımımız bu diyorsun.
Bundan da balık tutamazsan artık sen balıkçılık sektöründen artık istifa et yani.
Biz o zaman levreye devam edeceğiz.
Aynen, hadi bakalım.
Kuzuların sessizliği.
Rastgele.
Eyvallah.
Kuzular, kuzular, kuzular. Ee, uyuyor.
Evet, yavaş yavaş Fatih açılıyor.
Söğüt tutuyoruz.
Şimdi yeme faslına geçeceğiz arkadaşlar. Salim ustamızın hünerli lezzetli elleriyle.
Evet, çek bakalım Fatih Bey.
En son ustanın oltasıyla yakaladım balığı Fatih.
Ustanın takımları işe yaradı.
Demek ki takımı benim yapmam lazımmış Fatih.
Aslan Fatih be.
Hadi rastgele kardeşim.
Ay maşallah. Evet, semaverimizi de yapacağız arkadaşlar.
Hay gide hay. Ahmet Bey'in sabah tuttuğu turnayı Salim abi şimdi burada içinden geçecek. Evet, ustanın iyisi bacağı yapana kadardır. Semaverin bacasını ustamız yaptı. Eline sağlık usta. Sudan gelir sudan.
Susadım. Susadım çeşmeye.
Evet, susadım çeşmeye gitmez olaydım.
Aynen.
Senin meşhur montun nerede lan?
Ben sabah montsuz çıktım. Bunu babaannenin oradan aldım. Dondu bir taraflarım sabah.
Olsun ama tripodun güzelmiş. Hayırlı olsun. Gözüm kaldı bunda.
Eyvallah. Senin gözün kaldıysa kesin kırılır.
Yok yok. Buraya iş olmam lazım.
Hadi bak.
Gözlerim yeşeriyor. İlk defa iş yaparken görüyorum. <laughs>
Ay kardeş.
Lan geçen kahvaltı değil bana yaptırdılar.
Kahvaltıyı sana yaptırmadık.
Ba ba balık tutarız, balığı temizle, balığı pişir.
Sen sen bizden önce geldiğin için.
Adam sofrayı bile kurmuyor.
Şimdi ilk defa sofra kuracak. Şöyle bir izleyelim bakalım arkadaş.
Nasıl abi? Oo mükemmel abi.
Çok güzel. on numara.
Hala duruyor mu? Parçası içinde duruyor hala, baksana şişti.
Bakayım.
Şu senin çatal.
Kameraya göster bakayım. Heh. Like atın, like like.
Like at.
Sen baksana. Şey var mı? Şey. Ben soğan yemiyordum. Yok yapmıyordum.
Soğan yemeyen oluyor mu ya?
Kara tavaya odaklandık şu an ya.
Salim abi bu işin bombeden aga. Haydi gençler.
Senin yanına gelmiş çağırıyor beni. Allah'ın adamı hiç olmazsa. Yolda çağır. Ben geleyim de.
Senin çayın nerede? Orada mı?
Ha?
Çayın orada mı?
Burada burada.
Bırakma çayı.
Hüseyin Can. Abi hayırdır ya? Bal gaspınız mı var sizin ya?
Senin çayın nerede?
Bana bir tane plastik bardak verir misiniz?
Var mı?
Yakınınızda varsa verin ha.
Hmm, burada Oo, o zaman bitti mi?
Bardak vardı ya. Ya bir sürü bardak aldım ben. Ne yaptınız bardağı?
Altı tane bardak aldım. Al.
Güzel tane. <laughs>
Herkes iki iki koymuş bardağı.
Vallahi benimki
Ali abi dedi, bu dedi bardaklar dedi şimdi dedi elinde üşür olur dedi.
korkuyorum hani.
<laughs> Ahmet'in hareketlere baksana sen.
Siz gelmeseydiniz ben tek başıma gelecektim buraya, inanın ki. Ama bu kadar dalga, o şey, rüzgar biraz sıkıntı.
Tabi arabası olan geliyor abi.
He he he. Orada şey var. He he he, onu versene sana zahmet. He he. Selam söyle sahibine.
Bunlar ciğere vurmuyor mu?
Hadi görüşürüz.
Tavuk ciğerine. Hiçbir yok orada.
Oo, Japonlara bak.
Kızıl kanat. Oo, oo.
Bu ne lan? He? Oo, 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 oo.
Oo, iki tane mi lan?
He.
Helal olsun lan burası sana.
İki tane birden geliyor maşallah maşallah.
Çiftli combo.
Vay gel kamışı kıracaksın oğlum gel.
Murat balığı gidin şansın açıldı ha.
Vallahi billahi. Takımı bozmadan. Bunları da damağı bir değişik. Saranları senin çantaya koyuyorum Sinan ha.
Yerine şey yapma ha. O da, o da bırak kancaya.
Hadi hadi hadi. Bunlar geldi bizim iş bitti. Bak daha, daha balık malık daha.
Bak korktu korktu. <laughs> Ismarlamayayım diye bak bak bak.
Daha balık malık vurmaz burada daha hadi. Biz gidelim.
Ah! Gel la gel, daha maklum yiyeceğiz oğlum.
Siz Ahmet'le ikiniz iddiaya girin bugün bakayım ne oluyor. Ahmet Bey'le iddiaya girin.
Ha, öğretmen öyle diyordu. Burada Ahmet Mehmet diyordu şey dondurma yiyorlardı burada diyordu.
<laughs>
Şimdi. Evet arkadaşlar biz tasımızı
Ha buradan.
O ekmekleri bari en sonunda yerine bari.
tarağımızı topladık. Buraları Durmuş abiye, Ahmet'e, Sinan'a bırakıyoruz.
Yok yok bana vurmadım ağır ez onu sık böyle yerine.
Artık Ahmet Bey.
Heh, top sizde.
İddiayı duyunca kaçıyor.
Evet iddiayı duydum.
İnanmayın.
Baktım ki dondurma kaybolacak gidecek. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Az az bir,
Bunlara rastgele.
Hadi
bir deneme
<laughs>
bakayım.
yapacağım şimdi biraz.
Yap bakayım hadi. Ne denemesi yapacaksın?
Bak hani kabul ettik diyelim.
Yok abi biz gidiyoruz.
Bakalım bizimkine vuruyor mu?
Daha dükkan açacağız abi biz. Bak bu balık sevdası öyle bir şey ki daha dükkan on ikide açacağız. Düşün yani.
Yok yok, ben denemeni yapacağım hani.
Şimdiden tamam sen yap.
Ha, beni ta yataktan kaldırdı.
Hadi rastgele beyler.